Arkadaşlar merhabalar. Bugün en çok sevilen serilerimizden birisi olan Şampuanlar Ligi ile oynuyoruz. Hatırlarsanız birkaç hafta önce de bir anket paylaşmıştım. En sevdiğiniz içerik hangisi diye. Orada Şampuanlar Ligi açık ara farkla üstün çıkmıştı. Bizzat kendi oluşturduğum bir deste Şampuanlar Ligi diyorum bu arada. Clash Royale'in en nefret edilen kartlarının ve en nefret edilen kombolarının bulunduğu bir deste. Oduncu balon kombosu ve Elit Barbar Öfke kombosu Clash Royale'in en nefret edilen komboları. Mega Şövalye, Elektro Dev ve Elit Barbarlar hiç sevilmeyen kartlar. Özellikle evrim metasından sonra Fişekçi Clash Royale'in en nefret edilen kartlarından birisi haline de geldi geriye gitme özelliğinden dolayı. Ve Kıvılcım da yine Clash Royale'in sevilmeyen kartlarından birisi. beş nokta sıfır ortalamalı bir deste arkadaşlar. Yani oldukça sıra dışı efsane maçlar geçireceğiz. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Maver geldi. Ya bu desteğiyle ilk videom muydu hatırlamıyorum. Kıvılcım'ın efsane bir no-scope'u vardı. E, kraliçeye atmıştı. Kıvılcım'la da başlayalım o zaman. Şöyle sesi şu an iyidir umarım. Yani yorumlarda da çok fazla yazan vardı, e, bu konsepti yapmamı. Bugün aslında ben, e, kupa videosu çekecektim. Daha doğrusu şey videosu çekecektim. E, bir nihai sıralama videosu çekecektim ama son zamanlarda o kadar arttı ki Şampuanlar Ligi istemi. Şampuanlar Ligi'ni çekmek istedim. Bu arada çok güzel gidiyoruz. Kıvılcım kuleye vurdu. Oduncu da gidiyor. Elektro Dev de kulede. Ve efsane bir barzolukla ilk kuleyi aldık. Ve bu destede şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani bu desteğiyle hani denemeyin yani. Çok çok yukarı çıkamazsınız. Veya öyle aşırı pro bir oyuncuyu yenemezsiniz yani. Ha, bu destenin de bir sınırı var tabi. Tabi biz sınırları zorluyoruz, ayrı konu. Bu arada dondurma atma ihtimali yüksek. O yüzden, e, orada elit barbarları atmak istedim. Çünkü cehennem ejderi dondurma yapılabiliyor. Rakip de oduncu balon diyeceğim aslında, benziyor ama her neyse. Evet, fena vurmadık. Şampuanlar Ligi fena gitmiyor. Destemizin ortalaması beş olduğu için, e, iki kat iksir bizim için aslında daha iyi olacaktır. Hemen oduncuya atalım. Hatta önüne balonu basabiliriz ya. Basalım balonu. Öfkesini de alacağız zaten. Üstüne bir de bir öfke de atılabilir. Öyle garip şeyler de olabilir de. Neyse. Mesela o şey de olur. Atıyorum rakip minyon sürüsü atar. Bir oduncunun patlaması, bir de öfke atarsınız. O tür durumlarda olur mesela öfke. Ancak <laughs> çoğu zaman iş yapmaz yani oduncu balonda. O zaman biz elektro devi atarak başlayalım. Elektro devle de uzun zamandır oynamıyorum aslında.
Evet, şöyle kıvılcımı da atalım. Hemen buradan fişekçiye atalım. Okların olması çok iyi olmadı açıkçası. Evet, orayı bir tane vursan ana kule daha açık vermeyelim ya. Vurma ikinciyi. Çok güzel bu arada. Nasıl yapacağız? Evet. Buradan atalım. Hatta tersten elit barbarları basacağım ben. Cehennem ejderi çok sıkıntı çünkü tek bir hava kartımız var. Onu da alabiliyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Buradan elektrodev basalım arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Ardından bir de balonu da atıyorum. Elektrodevin tanklamasıyla güzel iş yapabilir. Hatta buradan fişekçi atalım. Şu şekilde belki birazcık kuleye vururuz. Güzel. Balon kuleye vurur mu? Vurmadı. Yalnız rakip maçı şu an başa başa da getirdi ya. Cehennem ejderi özellikle çok iyi taşıyor. Hani gördüğünüz üzere oynaması aslında zor bir deste yani. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi buradan oduncuyu atalım. Biraz daha o atıcı sola doğru gitsin. E, çünkü or bu arada hemen gidelim. Hemen gidelim. Elit barbarları da bastım. Balonu da basıyorum. Rakip bir de oduncu attı. Öfkeyi de bastım buradan. Şampuanlar gidiyorlar. Efsane bir şekilde vuracağız orada. üç tacı alamadık. Neyse, cehennem ejderine dikkat edelim. Bir tane daha vur. Okları orada atmak zorunda kaldı. Aa, alamadık orayı. Hemen mega şövalye atalım. Dikkatli olalım. dört yüz doksan üç büyümüz de yok yani. Öfke sayılır mı tabi bilmem ama. Büyümüz de yok sayılır. Hemen buradan elektro devi basalım arkadaşlar. Çok güzel. Onu durdurması lazım. Kulübesi yok. Dondurma falan anca. Şöyle yap. Hayır, vurma ona. Çok kötü oldu. Elektrodev. Şu an çare elektrodev gibi oldu aynı. Hemen buradan elit barbarları bastım. Elektrodev git artık. Ya bize aslan kesiliyorsun. Vur. Vur. Kazandık. İşte budur. Yani çok çok zor bir maçtı. Oynaması da zor. Ancak çok eğlenceli. İlk galibiyetimizi aldık. Evet, bugün de yoğurt adamdayız bu arada. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Bu arada arkadaşlar yarın e, sıralamada bir e, nihaiye çıkarım muhtemelen. Nihai olabilir. E, güzel bir gameplay videosu gelecek. Bugün aslında yapmayı planlıyordum ama yani son zamanlarda o kadar çok Şampuanlar Ligi'ni isteyen arkadaşımız vardı ki onları da kırmak istemedim. Yorumlarda çok fazla vardı. Yani hiç görmediğim kadar vardı. Ee, o yüzden bugün onları yapmak istedim. Hani sizlerin de görüşlerine göre zaten videolarımı çekiyorum bazen. Mutlaka yaşayan gören vardır. Kıvılcım.
Orada nasıl gördü onu? Görmemesini planlıyordum aslında. Kıvılcımın vurma ihtimaline göre hesaplamıştım ama evdeki hesap bazen çarşıya uymuyor. Dev attı. Yalnız o Kıvılcım orada o devi yer bitirir. Elit barbarlar da çok vuruyor. Bir vuruş, bir vuruş daha yapsan efsane olur yalnız. Bombacı vurmadan güzel. Şimdi bir oduncu balon yapasım var. Yaptım gitti. Bastım oduncu balonu. Güzel. Çok iyi. Orada o büyücü var ama o balon vurur. Ah son anda. Sevinmiştim ya. En azından bir tane vursaydı iyiydi. Şimdi fişekçiyi atacağım ama e, hasar yer mi acaba? Fişekçi geriye kaç. Ölme. Güzel. Çok iyi oldu bu arada. Alev topu atması yine beni üzmedi. Çünkü oraya dört iksir harcamak zorunda kaldı. Fena değiliz. Aslında bu desteğe kasırga efsane gider. Hem elektrodev hem de kıvılcımla alan hasarını alırız ama Kasırga Clash Royale'in hani en nefret edilen kartı değil. Oynayanı seveni e, yani lobisi çok fazla olan bir kart. Ancak nefret edilen şampuanlar diyeceğimiz kartları ben aldım. Yoksa bu desteği çok daha oynanılır halde getirilebilir yani. Kasırga alınır falan. Büyü alınır. Çok daha oynanılır hale getirilir ama Şampuanlar Ligi olmaz yani. Şimdi ben kasırga alsam dersiniz yani kasırga nefret edilen bir kart mı? Veya bir elit barbar kadar nefret edilmiyor yani. Ama bakın Kıvılcım'a. Sevmeyeni çok fazladır yani Kıvılcım. Yalnız şuraya bir öfke atalım, o cadı gitsin en azından. Mega Şövalye zıpla. Midladder'daki gibi zıplıyor adeta. Kıvılcım da efsane bir vuruş yaptı. Önüne bastım şimdi elektro devi. Mega Şövalye ah uçmadı. Vurdu. Elektro atar gibi duruyor. Vurur musun kuleye? Kıvılcım vurmadı. Hayır. Çok iyi olabilirdi. Yalnız elektro dev iyi çalışıyor. Mega Şövalye'yi de attım zaten. Hemen arkasına Kıvılcım'ı da basıyorum. Bu ikili çok iyi bu arada. Hemen bastım. Yalnız orada alev topu falan devle almasın. Dikkatli olalım yine de biz. Bayağı vurdu. Mega Şövalye orada al onları. Ee, ardından bir balon dağıtıyorum. Şöyle buradan öfkeyi de bıraktım. Sa- Amacım oradaki cadıyı halletmek. İstediğime de ulaştım. Güzel yakaladık. Rick Oliveira'yı, muhtemelen Latin bir oyuncu ancak Şampiyonlar Ligi'ne kayıtsız kaldı maalesef ki. Ee, ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Güzel gidiyoruz. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Tıhremi geldi. sekiz mil herhalde. Mil bu arada e, bildiğim kadarıyla bin yedi yüz metreye denk geliyor. Hani bir mil bin yedi yüz metreydi herhalde. Denizlerde mi kullanılıyordu?
Aynen mil. Özellikle Amerika'da falan, e, kullanılıyor. Onlar biraz daha hani farklı, e, ölçüler kullanmayı seviyorlar. Mesela onlardaki boy şeyi de farklıdır. altı fit de herhalde. Fit de yaklaşık otuz santim bir fit. İşte mesela bir seksen üç boyu yaklaşık altı fit falan oluyor. E, o tür diyebiliriz. İşte boyun kaç dediği zaman beş on bir falan diyorlar yani. bir yetmiş sekiz falan demiyorlar. Evet. Barzoları da bastık. Yalnız şu an rakip binici atarsa <laughs> sıkıntı yaşayabiliriz. Elit barbarları harcamasak da iyi olabilirmiş. Fişekçiyi atalım. Buna, buna dön. Kıvılcım vur. Kıvılcım. Evet. Güzel. O ona vurana kadar sen vur bari, güzel. Aslında elit barbarları atmasam daha iyiydi. Ancak fena değil. Bir de buz ruhunu aldık. Bir oduncu balon gider. Bundan sonra benim, e, Mega Şövalye'yi veya elit barbarları da elimde bekletmem lazım. E, çünkü binicisine karşı Mega Şövalye ve elit barbar dışında mutlaka hasar yeriz. Şu an mesela atar mı biniciyi? Bastım. Yani yine doğru bir hamle değil aslında ama desteme göre yapmam lazım. Yani çok da hasar almamam lazım. Mesela ben burada fişekçi atacağım. Bana acil altı iksir lazım şu an. Elit barbarları bekleteceğim elimde. Çünkü biraz sonra binici atması muhtemel olabilir ama bize zaman kazandırdı ve Mega Şövalye kuleye uçtu. Midladder'daki gibi rakipleri çıldırtıyor. Arkadan kıvılcımı bastım ilk. Ee, yani bu halde şu an şeye atamaz. Ee, o kıvılcımı arkadan atma sebebim aslında bize zaman kazandırmasıydı. Çünkü bu sürede orada bir on saniye on beş saniye binici atağına çıkamaz yani. Kulemizin canı daha az, dikkat, dikkat etmemiz lazım. Orada bir güzellik yapıp vurur muydun ona? Bari Valkyrie vur, o da olur. Yani fişekçiyi alamıyoruz. O bizim için bir problem arkadaşlar. Şöyle arkadan bir vursan ona. Fişekçi. Hadi vur arkadan. Yap bir güzellik. O fişekçileri alalım orada. Kuleyi almayalım gerekirse de şu fişekçileri alsak çok iyi olurdu ya. Depremi falan da var. Hızlı hızlı döndürüyor. Öldü mü? Ölmedi. Balonu atıyorum en azından. Şöyle buradan fişekçi çünkü Tesla gelme ihtimali var. Hadi balon. Hadi balon. Vurur. Fişekçi de vur. Kazandık, işte budur. <laughs> Efsane bir maçtı. Çok zor bir maçtı ya. Ama Şampiyonlar Ligi yani videoda arkadaşlar bakın ben Şampiyonlar Ligi ile oynadığım zaman kazanıyorum. Yani mesela bazen kaybettiğim maçlar da olabiliyor ama Şampiyonlar Ligi'nde çoğu zaman böyle kazana kazana gidiyorum videoda. üçte üçüz, zor bir maçtı. Bir maça daha girelim. Evet, dördüncü rakibimizi de bulduk.
Evet, bir anlık durdurdum arkadaşlar. Şarja taktım. Evet, Mega Şövalye'yi bıraktık. Pahalıya savunduk biraz ama fena değil. Rakip de yani beş iksir harcadı. Şu an rakip iki iksir önde ama oraya bir şey atmak zorunda yani. Bu da bize zaman kazandıracaktır. Elektro dev geldi. Evet. Oduncu var, elektro dev var, prensi var. Bizim destemize benziyor yani şu anda. Bizden çok aşağı kalır yanı yok gibi. Güzel bu arada. Yani elektro devin olması fena olmadı. Çünkü Kıvılcım. E, bakın arkadaşlar, bugün elektro devle V S atarsınız. Elektro deve anti almak istersiniz. Kıvılcımı düşünebilirsiniz. E, Kıvılcım güzel kullanırsanız e, çok etkili bu arada. Elektrodev'e karşı. Çünkü Elektrodev Kıvılcımı çarpamıyor. Elektrodev arkadaşlar kendisine hasar verilene e, hasar veren kartlara hasar veriyor. Yani Elektrodev mesela goleme vuramaz. Elektrodev işte atıyorum koç başına vuramaz. Bunu belirtmek istiyorum. Bu arada oduncu balonunu atalım. Toplayıcı iyi olmadı. Maç bizim için iyiydi ama işte toplayıcı var. Bizde de büyü yok. Kasırgasıyla muhtemelen ana kuleye çekebilir. Orayı aldık mı? Bir dakika, ben buradan elit barbar atsam hani bayağı vurur ama vermeyebiliriz ya. Tamam. Toplayıcıyı da aldık bu arada. Çok iyi oldu. Elit barzolar da gidiyor. Şu an aslında elektro dev atacak aynen. Tamam, şöyle fişekçiyle eritiriz biz. Kule de vurmaz sol tarafa gidince. Barzo git oraya. Şampuanlar Ligi efsane, gerçekten efsane. Tamam. Yalnız oraya alacak gibi. Evet. Mega Şövalye'yi bir an dedim atsam mı ama. Aa, almadı, güzel. <laughs> altmış altı da olsa almaması güzel bu arada. Çünkü oraya bir şey atmak zorunda arkadaşlar. Ben bunu seviyorum mesela. Bir can kalsın. Ha bakın çarpma attı. iki iksir iki iksirdir. Bir de toplayıcı dikti. Ee, ben süt adam geliyorum, yine bu espriyi <laughs> yapacağım ama. Ama orayı savunmam lazım yani. O, o kadar da değil. Şimdi bir de arkasına balonu da basalım. Yani efsane değil mi arkadaşlar? <laughs> Elektrodev balon. Combo gibi combo ya. Şöyle bir de öfkeyi basalım. Hemen orada indirelim. Ardından balonu da öfkelendirdik. Elit barbarı da ortadan basıyoruz. Rakibin toplayıcısı da bir işe yaramadı. İşte her zaman toplayıcımız hayatta sıkıntı yok. O mantık her zaman çalışmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani siz toplayıcıyı öyle kullanamazsanız adam gelir altı iksir harcadı der ve kaybedebilirsiniz yani. Ve yoğurt adamla Şampuanlar Ligi ile dörtte dört yaptık arkadaşlar. Bu arada herhangi bir kesme biçme yok. Maç aralarını kesmemin sebebi bilmeyenler için söyleyeyim. İnternet problemi yaşıyorum maalesef ki rakip ararken. Yani otuz saniye bir dakikaya varan rakip arama sürelerinden dolayı kesiyorum ki zaten dörtte dört yaptık. Evet, güzel e, başlar geçirdik. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.